Abi kimse sana bir şey yapmamıştı ya. Kendi kendine, inadından, hırsından, öfkenden yaptın ne yaptıysan ya. Herkesin canını yaktın. Hiç düşünmeden kırdın. Yani o yüzden şimdi bunu da kendi kendine yapacaksın yine.
Ne öğrendin anlat.
Esentepe Koleji'nde okuyor. Bunu zaten siz de biliyorsunuz. Çok belalı bir öğrenciymiş. Hep çift dikiş okumuş. Babasının adı Mehmet Varol.
Ya Ufuk, bunları ben de biliyorum. Başka bir şey yok mu?
Maalesef yok.
Peki. Tamam. Bak araştırmaya devam ediyorsun. Kesin bu bir açığı vardır. Bulacağız, tamam mı?
Anlaşıldı Kerem Bey.
Hadi gecikiyoruz.
Geliyorum. Özür dilerim, beklettim.
Çok güzel görünüyorsun.
Teşekkür ederim sevgilim.
Günaydın. Günaydın paşam. Hadi iyi dersler.
Görüşürüz baba.
Görüşürüz canım. Tamam. Hı hı. Hadi çıkalım biz.
Hadi be. Uy abi arabaya bak. Gel oğlum bu sana. Aynen abi bu bizim Ozan. Abi ama fena araba çabuk kaçmasın. Ver hadi. Koş.
Evet çocuklar.
Araba senin mi abi? Araba senin mi?
Benim.
Kaç basıyor?
Ya basıyor işte. Beğendiniz mi?
Evet. Evet.
Ama kırmızı olsa daha iyi olurdu değil mi?
Evet ama bu da güzel.
Yağmur! Hadi çok oyalanma, otobüsü kaçırmayalım.
Ya tamam anne.
Çayın altını da kapatmayı unutma.
Bakalım.
Hayırdır inşallah.
Günaydın.
Günaydın.
Anne kim geldi?
Ee, ben birlikte kahvaltı yaparız diye düşünmüştüm de.
Galiba geç kalmışım.
Buyurun.
Buyurun.
Ay Zeynep de ne inatçı çıktı ama.
Ya bir türlü barışamadık.
Aferin kıza.
Efendim?
E yani senin tarafını tutacak halim yok herhalde.
Ne demek o şimdi?
Ne demek olduğunu sen biliyorsun yavrum. Yani hem kızın gözünün önünde gitsen öbürüyle... Hadi şimdi söyletme beni. Hadi, hadi, hadi.
E, ben mi yaptım? Yani anlattım olayı.
Vallahi ben bilmem oğlum. Aklını başına topla. Madem seviyorsun kızı. Canım yani işte kavgalar da böyle aşkın tuzu biberidir zaten. Annenle baban zamanında o ne kavgalar ettiler ne kavgalar. Ah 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 ah.
Ee, nasıl barışıyorlardı peki?
Aa, işte o babanın marifeti. Annen inatının önde gideni. Ay hele bir seferinde bir gün bir geldi böyle burnundan soluyor artık ne olduysa. Bana bir daha Ali demeyin diye böyle kendisini odasına <laughs> kapattı.
Ee, sonra ne oldu?
Ha sonra e, baban geldi. Artık böyle yalvarmalar, yakarmalar falan. <laughs> Bir süre sonra da evlendiler zaten.
Hı.
Yani yavrum, umutsuzluğa kapılma, gün doğmadan neler doğar demişler.
Nasıl içersin Kerem?
Açık. Ha, aynen. Aynen. Sağ ol.
Sağ ol.
Ee, Hafize teyze neden geldiğimi biliyor musun?
Biliyorum.
Ee, yani gerçekten biliyor musun?
Hı hı. Ben seni çoktan affettim oğlum.
Neden?
Sen o filmi çekmeseydin, herkese göstermeseydin.
Biz asla böyle olmayacaktık. Yani ben hala annemden utanıyor olacaktım. Okulda köşe bucak kaçacaktım. Ha geldi konuşacak diye korkacaktım.
Yani gerçekten... Ya Yağmur sen de mi?
Hı hı. Annemin sürekli kullandığı bir laf vardır. Bir musibet bin nasihattan iyidir. Yani başlarda ben de anlamıyordum da. Bu arada o bir musibet sen oluyorsun. Ya, ya, yaptığın çok kötü bir şeydi. Anlamaya çalıştım. Sanırım anlıyorum da. Özrünüz kabul edildi Kerem Bey.
Ee, iyi de... Özür dileyemedim daha.
Buraya kadar geldin, soframıza oturdun, çayımızı içtin. Biz de senin özrünü kabul ettik. Oldu mu oğlum?
Oldu. O zaman bir şeyler yiyelim bari.
E hadi.
Günaydın.
Hı, günaydın. Çok geçmiş olsun.
Sağ ol.
Ya ben dün arayamadım, kusura bakma.
Yo saçmalama yani, önemli değil. Zaten konuşacak halde değildim.
Ne yaptınız Kerem'le?
Geldi özür diledi.
Hı. Sonra?
Öyle başka bir şey olmadı.
Barıştınız yani.
O kadar kolay değil bu işler.
Anladım.
Ya sonuçta sen de Barış'ı iki günde affetmedin yani, yalan mı?
Doğru. Biz zaten ayrıldık.
Yok. Daha böyle güzel bir şey olsun istiyorum. Yok, o çok işlemeli. Sade bir şey olması lazım. Hmm. Yok. Sağ olun. Acaba hangisi olabilir? Daha sade bir şey.
Hadi ya. Neden peki?
Neden? Yani çünkü daha fazla yürümüyordu. Ben de uzatmak istemedim.
Üzüldüm.
Neyse. Ben Yağmur'dan notlar almıştım. Onları geçireyim. Sonra görüşürüz.
Tamam peki.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.